Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gamer Yunus. Arkadaşlar bu Untetech hilesini kimse yapamıyor. Abi Untetech hilesi çok basit bir hiledir. Bakın tekrardan anlatıyorum. Untetech kurulumunu gösteriyorum. Genelde bunu her videomda gösteriyorum fakat yine göstereceğim ve daha detaylı, daha yavaş. Bakın öncelikle arkadaşlar Untetech klasörünü yavaşça açıyoruz. Açtık ve sadece Untetech var. Oh my god. Şimdi tıklıyorum. Açıldı. beş saniye falan bekleyin diyor. Bekleyelim. bir, iki, üç, dört, beş. Yeterlidir. C S'ye geçiş yapıyoruz. Ve insert tuşuna basıyoruz. Ağır çekimde basıyorum. Insert. Geldi. Basit. Gördüğünüz gibi menümüz bu kadar arkadaşlar. Menü bu kadar. Aimbot on. Yani aimbot açık. Aimbot'un altında K yazıyor. Gördüğünüz gibi beş diyor. <clears throat> Sağ ok yönüne basıyorum. <clears throat> Sağ yön tuşlarından sağ. Benim sağım sizin solunuz olacak. Video izliyorsunuz çünkü tersinize gelmesin. Sağ. Sağ yön tuşuna basıyorum ve istediğim herhangi bir tuşa basacağım. Ama ben X basmak istiyorum. X bastım. Sağ yön tuşuna basıp X'e bastım. Smooth'u da arkadaşlar dört yapıyorum. Siz bunu beş yapabilirsiniz. bir yapmayın. Trigger on ve trigger'ın altına geldiğim zaman yine sağ yön tuşuna basıyorum. Ve aynı zamanda basılı tutuyorum şu anda. Sağ yön tuşuna basıyorum şu anda. Bekliyorum ve shift'e basıyorum. Dur bakayım. Geldi, dur. Heh. Sağ yön tuşuna basılı tutuyorum ve shift'e basıyorum. yüz altmış yaptı. Spotted off, E S P on, Beef mode off. Bu kadar. Hilemizi insert tuşuyla kapatıp açabiliriz menümüzün hilesini. Bitti arkadaşlar. Bu kadar basit. Okay, let's go. Let the fight. Şimdi basit eğlenceye devam. Çünkü altı gün daha ban yedik. Bu arada arkadaşlar bu hesabımı uzun zamanlar beri Untetech hilesi kullanıyorum. Skin Changer ban riski var arkadaşlar. Skin Changer'da ban yersiniz. Skin Changer kullanmayın, ban yersiniz dedim size. Genelde Discord'da resim atıyorlar. Ban yedim, back ban, back ban, back ban, back ban. E, uyardım ben size arkadaşlar. Hani botlarla falan kapışırken açabilirsiniz. Dediğim gibi yani kullandığınız zaman ban yiyorsunuz. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Bu arada neyi gösterecektim ben size? Ha. Buradan profile girelim. Bakalım kaç saattir oynuyormuşuz bu son hesabımız. Ee, seksen altı saat diyor. Son iki haftada beş altı saat diyor. beş buçuk saat diyor. beş buçuk saat. Ee, kayıtlarda seksen altı saat. Abi seksen altı saat güzel bir rakam. Akşamlar oynuyorum bu arada. Basit eğlence giriyorum. beş on el. Herkese pat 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 vuruyorum. on T D'de V E C ban yok arkadaşlar. Otomatik ban yemiyorsunuz. Belli etmeyin. Belli edersiniz. Ban yersiniz. Buradan çıkıyorum ve tekrardan eşleştirme Dust iki ve çayımızı içerek Oo, çok sıcakmış. Başlangıca giriyoruz. Hadi bakalım. Şu anda oyuna girdik. Arkadaşlar, hilemizde X tuşuna basarak sadece X tuşuna basıyorum. Adamların kafasına mouse'umu getiriyorum ve yapışıyor. Adamların kafasını takip etmeye başlar. Adamın ayağına bakarken kafasına yapışmayabilir. Şimdi bakalım, ben polis tarafındayım bu arada. Teröristler kazanıyor oyunu. Şimdi yardıma geldim. Hello team. Bakın hatta burada bile deneyeceğim sizin için. X'e bastım bakın. X'e basıyorum sadece bakın. Gördüğünüz gibi takip eder. X tuşunu bıraktığım an durur. Bıraktım şu anda. X tuşunu bıraktım. Şimdi X tuşuna basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi. Ateşleri kendim edeceğim bu arada. Ateşleri kendim edeceğim. Mesela kapıdan vurmaya çalışacağım. Şimdi geliyorlar. Bakın gelecek. Açığa çıkmasını bekliyorum. Çıksın biraz daha, çıktı gibi. Şimdi vuracağım onu, izleyin. Hoppa, bu kadar. Gördünüz mü arkadaşlar? Basit. En güzeliyle onda tek. Gel bakalım. Şimdi bunları biraz yargı dağıtalım ve saygı duysunlar babaya. Kızdım ona ben. Hey guys bro, shit this get a fight. Yat aşağıya, sit down dog. I am from global base fighters getting fighting the fighting. And the fighting is your fight. A K. Evet. Bekliyorum abi. Güzel. Biri bizim site'da. Hmm, nice. Okay, let's go. I am from global. Şimdi deneyeceğiz. Bakalım nasıl vuracağız. Güzel. Pusuyorlar bu arada ikisi birden. Hile değilse almam lazım. Nice. I am from global. <laughs> G G. Good game. Oto aldık arkadaşlar. Bana güvenin. I am from global. Şimdi sayfa atacağız arkadaşlar. Çok kızdım. Nice. <laughs> I am from global. Sit down dog terrorist. Kızdırmaya devam. Şimdi adamlar gelecek. Sayfa atmamız lazım. Gel. Nice. Sit down dog. Şarjörümüzü hemen fullleyelim. Adam geliyor. No scope deniyorum. Oh, yemedi no scope. Üstteki adam vurdu. Çok iyi. I am from global. <laughs> I am from global. Wait, wait. One lover. Nice bro. Nice get a fight.
Ooh, nice flash. Nice. Crazy. Crazy next series of fight. Bilerek vurmuyorum bu arada. Şimdi sayfa açacağız. Nice. Nice team. Nice. Sit down doctorist. <laughs> Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Sit down doctorist. <laughs> Gördüğünüz gibi geldim. Direkt birinci oldum arkadaşlar. <clears throat> Hile basit. Kullanımı da basit. Her şey basit. Hello team. Fight, fight. And dances devil. <clears throat> Bak vurmuyor, gördün mü? Bak vurmuyor. Oh my god. Oh my god. Oh nice. Gel abi, açığa çıkmasını bekliyorum. Long yok. Gel bakalım. Nice. Nice. Vision of the fight, the fight. Gel bakalım. Ooh, nice. Super fight. Şimdi buna no scope açacağım arkadaşlar. Deniyorum. No scope. No scope. Ah, no scope yemedi. Güzel. Bekleyelim. Kaçıyor. Bekleyelim. Gelmesi lazım. Yani A K olsa A K çok iyi. Şimdi geç kaçacağını zannediyor bu. Şimdi bu kaçacağını zannediyor. Bekleyelim. Mustafa'ya uyuz olduğumuz için Mustafa'ya bir odaklandık. Aynen kardeşim. Güzel. Mustafa öldün lan. Mustafa ne oldu lan? Mustafa sakin. Gel abi.
Кавасаки?
Oh Mustafa S G. Oh yeah S G. S G Mustafa.
Да выруби voice mode, таджик.
Oh yeah S G Mustafa. S G Mustafa. Bu eli senin için almaya çalışacağım Mustafa. Senin için sadece Mustafa. Oo, alamayacak gibiyim. Çok zor. Kötü bir round. Kaybettik. Mustafa kaybettim ya. Oh nice short. Bir duvardan deneyelim. Güzel. Yapıştırdık bu arada. Tek. Bu arada karşı takımdaki Adile hile.
Gel bakayım. Güzel. Güzel. <laughs> I am from global. Hello team the fighter. Bilerek şu anda deliye yatıyoruz ve salağa yatıyoruz. Tek atacağım, izleyin. Sit down dog terrorist. Oğlum ben olmasam oyunu kaybedeceksiniz lan. Serdar oyunu kaybedeceksin oğlum, ben yokum sen yoksun lan. Ben yoksam bu oyun da yok oğlum, kaybettiniz. Ben olmasam oyunu kaybettiniz oğlum. Baba tek atar kafalara sıkar. <laughs> Ha short rush. Short rush. Gördüm adamı şu arada. <laughs> Ağlama lan, oyna Sit down Dog Terrorist Part sekiz YouTube. <laughs> Hadi, hadi gele gele gele. Hadi gele. Bak. <laughs> Çıldırıyorum. <laughs> Çıldırıyorum lan, yeter. Oğlum a o mermim bitti oğlum. Mermi bitti lan. Oy ölüyordum az daha. Aha geliyor geliyor geliyor. Gel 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 kafanı sıkacağım. Gel kafanı sıkacağım. on iki mermi. Şunu aldık. Uf. dokuz mermi. Arkadaşlar dokuz mermim kaldı. Acaba nerede bu? Dur bakalım. Bence şurada bir yerde o. Bak. Aha. Ulan az da ölüyorum lan. Neyse kitim var ya. Bekleyelim. Ay bomba da buradaymış. Biraz erken yaktın dostum. Gamer Yunus affetmeyecek ve <laughs> Sit down Dog Terrorist. Arkadaşlar bu eli kaybettik gibi ya. Ama baba affetmeyecek. Baba affetmeyecek. <laughs> Yeter ya, bu silahı sevmedim artık. Başka silah alacağım. Dur bakayım nerede lan bu adam? Dur bakayım senin için. <laughs>
Долбоеб, блядь.
Sit down dog terrorist. <laughs> I am from Global.
Пошел нахуй, иди нахуй, котокос.
<laughs> I am from Global. Sit down dog.
Синька дук, дук.